Özellikle yeni başlayanlarda işte 20-30 yaş aralarında hocam ben ne kullanayım artık, bir şey kullanayım mı, sadece yüzümü yıkıyorum diyenlerde güzel bir seri var. Bu cilt tipinize göre işte light'ı var, işte 3 tane farklı formatı var. Kuru ciltler için olan, karma ciltler için olan, yine çok yağlı ciltler için olan nemlendiricisi. Mutlaka nemlendirici kullanın diyoruz. Bu da göz çevresi için önerdiğimiz ürün. Özellikle dediğim gibi kırışıklığı olmayan genç hastalarda yazın özellikle cildi nemlendirmek lazım. Yaz kış. Yazın daha çok su bazlı nemlendiriciler kullanmak gerekiyor. Bu da topicrem'in hydra serisi oluyor. Hydra serisi de bunun için gayet uygun. Bazı hastalar oluyor. Genetik olarak çok şanslılar. 40 yaşında hiç kırışıklıkları yok. Ya da ne bileyim 40, 45, 50 yaşında da hidra kullanan insanlar olabiliyor. Tabii bir tercih yani. Anti-aging seriden de kullanabilirsiniz. Genetiğiniz çok iyiyse, kırışıklığınız yoksa, yüzünüz çok gerginse o zaman da hydra serisi de nemlendirici olarak kullanabilirsiniz.